Isparta'nın Unutulan Yöresel Lezzetlerinin Gastronomi Turizmine Kazandırılması projesi kaldığı yerden devam ediyor. Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Turizm İşletmeciliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Şirvan Şendemir, Senirkent'e ait tatları mikrofonlarımıza aktardı.
Bugün Senirkent'teyiz. Senirkent Kadın Kooperatifi'nde yemeklerimizi yaptık. Senirkent'e özgü yemeklerimizi yaptık. Bunlar arasında diş tarhanası yaptık, çorba, samsa tatlısı yaptık buraya özgü olarak. Dişi haşhaş helvası yaptık, haşhaş cipsi, diri haşhaş helvası yaptık, haşhaş cipsi yaptık, katmer, kabaklı ve kıymalı etli börek yaptık bayanlarımızla. Güzel bir gün geçirdik. Biraz yorucu oldu. Çekimlerimizi yaptık, fotoğrafladık. Yemeklerin yapılış şekillerini öğrendik. Bunları daha sonra kitabımızda yine kullanacağız ve video çekimleri için Go Isparta ve Gezsen Isparta'da yayınlayacağız. Teşekkür ediyorum. Kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum her şey için.
Isparta'nın Unutulan Yöresel Lezzetlerinin Gastronomi Turizmine Kazandırılması projesinin diğer durağı Yakoören olacak.